Serdar, Amerika Başkanı Washington'daydı. Ekonomiye ilişkin yorumlarda bulundu, açıklamalarda bulundu ve onun kısa süre sonrasında da geçen hafta en az 25 kişinin ölümüne neden olan fırtınanın vurduğu Mississippi eyaletine gitti First Lady Jill Biden'la birlikte. Üstelik bu ziyaretin gerçekleştiği sırada Amerika'da 89 milyon Amerikalıyı etkileyecek şiddetli bir fırtına, kasırga tehdidi etkisi altına girmiş bulunuyor birçok eyalet. Nedir son durum, onu da aktarır mısın?
Şimdi adına küresel ısınma mı dersiniz, yaza başka bir şey mi dersiniz? Yaza girerken, kıştan çıkarken böyle hava olaylarının artması, tabii özellikle de iç bölgelerde artması uzmanları düşündürüyor. Şimdi First Lady ve Joe Biden bugün sabah saatlerinde Beyaz Saray'dan ayrıldılar. Mississippi Jackson'a gittiler. Rolling Fork geçen hafta fırtınadan en çok etkilenen bölgeydi ve burada yetkililerle bir araya geldiler. Önce briefing aldılar. Sonra hem yardımda bulunan kişilerle, ilk müdahaleyi yapan kişilerle görüştüler. Ondan sonra yine bu felaket bölgesindeki insanlarla konuştular. Biden açıklamalarda bulundu. Son açıklamaları şöyle: Federal hükümet ne kadar sürerse sürsün yardımlarımız devam edecek. Aslında bu 30 günle her türlü yardımın yapılacağı belirtilmişti ama Biden burada verdiği mesajda bu yardımların arttırılacağını söylüyor. Çok zor bir durum. En önemlisi insanlara, özellikle de yakınlarını kaybetmiş olanlara umutlu olmalarını sağlayacak nedenleri anlatmamız gerekir diyor. Şimdi özellikle Mississippi bölgesinden ve Amerika'nın biraz önce senin de dediğin gibi 15 eyaletini kapsayacak yeni bir fırtına dalgası var. Bu fırtına dalgası aşağıdan yukarıya doğru Michigan'a kadar sürecek ve 89 milyon etkisi altında kalacak. Cuma, cumartesi, bugün ve yarın çok önemli. 50 mil, 60 mile kadar rüzgarın esmesi bekleniyor, kar fırtınası bekleniyor ve özellikle insanlar da uyarılıyor bu hareketlere göre. Çünkü çok geniş bir alan, ne kadar hasar vereceği şu anda uzmanlar tarafından hesap edilemiyor. O açıdan bugün ve yarın önemli diyebiliriz Mehtap Çolak Yılmaz.